Anladım dertlisin sen de ben gibi gibi, bakar gözler birbirine el gibi. Vicdanlar kurumuş susuz çöl gibi gibi, yürek yas gözler yaş, yollar pus sazım. Vicdanlar kurumuş susuz çöl gibi gibi, yürek yas gözler yaş, yollar pus sazım. Muhabbet edecek dost mu kalmadı? Cahile diyecek söz mü kalmadı? Aşk ile coşacak tel mi kalmadı? Ay, suskundur konuşmak dillerin sazım. Aşk ile coşacak tel mi kalmadı? Ay, suskundur konuşmak dillerin sazım. Erdem abime çok teşekkür ediyorum.
Benden.
Eşlik etti.
Ağzına sağlık güzel kardeşim.
Teşekkür.